Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Güvenlik politikaları uzmanı Mete Yarar'ın S dört yüzden bir farkının kalmayacağını söylediği Hisar füzesiyle ilgili flash bir gelişme yaşandı. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklama yeni sistemlerin envantere alındığını duyurdu. İlgili gelişme Milli Savunma Bakanlığı'nın faaliyetlerine ilişkin haftalık basın bilgilendirme toplantısında aktarıldı. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca çeşitli miktarlarda mini akıllı mühimmat, elektronik taarruz sistemi Milkar ve Hisaryo füzesi'nin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları kapsamın başlatılan Siper Ürün bir ve Hisar projelerinin seri üretim sözleşmeleri imza töreni, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Milli Savunma Bakan Yardımcıları, Türk Silahlı Kuvvetleri ve sektör temsilcilerinin katılımı ile gerçekleştirilmişti. Bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Hava Savunma Sistemleri kapsamında Aselsan payı dört yüz milyon euro ve dört milyar sekiz yüz seksen dört milyon Türk Lirası tutarında, yani toplamda on sekiz nokta beş milyar Türk Lirası tutarında sözleşme ve sözleşme değişikliği imzalanmıştı. Füzeleri Roketsan'ın üreteceği sözleşmede teslimat takvimi iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yıllarını kapsıyor. Yapılan sözleşme ile birlikte uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi Siper Ürün birin kabul faaliyetleri Mayıs iki bin yirmi dörte kadar tamamlanacak. Seri üretim kapsamında teslimatlar ise Ocak iki bin yirmi altıda başlayacak. Hisar ailesinin ilk seri üretim üyesi ise iki bin yirmi beş yılının sonuna doğru teslim edilecek. Ek olarak Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından tören sırasında paylaşılan görsellerde dikkat çeken birkaç ayrıntı yer almaktaydı. Alçak ve orta irtifa hava savunma füze sistemi olan Hisar seri üretim projesinin kapsamının genişletilerek Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ilaveten Hava Kuvvetleri Komutanlığı da projeye dahil edildi. Paylaşılan görsellere göre Hava Kuvvetleri Komutanlığı, tek batarya sistem içerisinde Hisar A ve Hisar O füzelerini birlikte tedarik edecek. Bu durumda Hisar A füzeleri O içerisinde tek sistemde kendi içerisinde katmanlı bir yapı oluşturulacağı düşünülebilir. Diğer bir durum ise teslim alınan Hisar A fırlatıcılarının A I C modernizasyonu geçiren otuz beş milimetre sistemler ile birlikte kullanılabilecek olması.
Aselsan tarafından otuz beş milimetre Oerlikon toplarının parçacıklı atom mühimmatı ile birlikte tevcih edilerek modern bir sistem haline getirilmişti. Bu sistemde topların radar ile tespit edilen hedeflere ateş edebilmesi için A I C, ateş idare cihazı, Aselsan tarafından geliştirilmiştir. A I C, kritik tesisler ile sabit askeri birliklerin hava savunmasının etkin şekilde gerçekleştirilmesi amacıyla en güncel teknolojiye dayalı bir alçak irtifa hava savunma çözümü sunmaktadır. Hisar O hava savunma füze sistemi, envantere giriş öncesi son kabul atışında yüksek irtifadaki yüksek hızlı hedefi imha etmeyi başarmıştı. Hisar O böylece kabul faaliyetlerini tamamlamış ve bütün unsurlarıyla ve tam kapasite göreve hazır hale gelmişti. Hisar hava savunma füze sistemlerinde ilk olarak Hisar A teslim edilmişti. Test atışları süren uzun menzilli hava savunma sistemi Siper'in ise iki bin yirmi üçte kullanıma hazır hale gelmesi hedefleniyor.